Merhaba arkadaşlar, yine bir videoyla karşınızdayız. YouTube kanalımıza abone olmadıysanız abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün 22 Haziran tarihi itibariyle başlamış olduğumuz, başta 11. sınıflar olmak üzere başlatmış olduğumuz kampımızın 8. haftasına girmiş bulunmaktayız. Yani tamı tamına bir hafta sonra 2 aylık zamanımızı doldurmuş olacağız. 6 Eylül'e kadar bu kampımız devam edecek. Tabii bu kampımızın dışında, YouTube kanalımızdaki düzenlemiş olduğumuz bu kampımızın dışında bireysel olarak çalıştığımız arkadaşlarımız da var. Onlarla da epey bir mesafe kat etmiş durumdayız arkadaşlar. Bunun dışında biliyorsunuz bu hafta, yani 6 ile 14 Ağustos tarihleri arasında tercih haftamız. Artık gelecekte hangi mesleğe giriş yapacağımıza karar vereceğimiz, tercih yapacağımız bir hafta dilimi içerisine girdik. Bir şeyin altını çizmekte fayda var arkadaşlar. Biliyorsunuz vermiş olduğumuz karar geleceğimizi ciddi anlamda etkileyecek ve bundan sonraki süreçte yapacağımız mesleği belirleyecek. Bu nedenle tercih listemize kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar yapmayacağımız, istemediğimiz bir mesleği kesinlikle yazmayalım. Bize tercih listesini yapıp hocam bu tercih listesine bakar mısınız diye ricada bulunan öğrenci arkadaşlarımız oldu. O listelere baktık, elimizden geldiğince yardım etmeye çalıştık arkadaşlarımıza ama bir şeyin altını çizmekte fayda var arkadaşlar. Listelere baktığımızda olabildiğince fazla dal yazmaya, branş yazmaya çalışmış arkadaşlarımız ama sorduğumuzda gerçekten bunların hepsini isteyerek mi yazdınız diye sorduğumuzda arkadaşlarımız hocam ne yapalım başka alternatifimiz yok diye cevap verdiler. Fakat şunu gördük, şu eksikliği gördük. Tercih kılavuzuna yeterince bakmamışız arkadaşlar. Tercih kılavuzunda bu sene özellikle yeni tercih kılavuzuna yerleştirilmiş meslek dalları var. Bunları incelemekte fayda olacaktır. Ve bizim fark etmediğimiz, çevremizin de fark etmediği bazı meslek dalları var. Bu meslek dallarını da tespit etmek lazım. Hangisini yapabiliriz? Bu soruyu sorup o meslek dallarını da tercih listemize yerleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ileride bir gün arkadaşınızla karşılaştığınızda onun yapıyor olduğu mesleği gördüğünüzde arkadaşlar ve ikiniz de aynı puan almış olduğunuz halde o mesleği siz tercih etmemiş olabilirsiniz. O mesleği gözden kaçırmış olabilirsiniz. O nedenle tercih kılavuzunu iyi bir şekilde inceleyip ardından mesleklerimizi, tercihlerimizi ona göre sıralamamızda fayda var. Zaten sıralamanın kural ve kaidelerini hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Bu anlamda bir sıkıntımız olduğunu düşünmüyorum. Bize de dönen sorulara olabildiğince, elimizden geldiğince cevap vermeye çalıştık açıkçası. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz artık mezuna kalmaya karar vermiş arkadaşlarımız vardı. Önceki zaman dilimlerinde, yani 2 hafta, 3 haftalık bir zaman diliminde bizimle birlikte çalışmaya devam eden arkadaşlarımız var şu anda. 3 haftayı devirdik onlarla da. Bu anlamda o arkadaşlarımız tercih yapmayacaklarını söylemişlerdi ve o şekilde devam ediyorlar. Tabii tercihler yapıldıktan ve belirlendikten sonra da yine mezuna kalmaya karar verecek arkadaşlarımız muhakkak olacaktır. Bu arkadaşlarımız da kesinlikle endişeye kapılmasınlar. Zaten sıcağı sıcağına birçok bilgiye sahipler.
Bu anlamda bir sıkıntıları yok. Sadece üzerinden tekrar edecekler. Geç kaldık mı hocam? Hayır. Hocam başarabilir miyiz? Evet. İnandıktan sonra, dediğimiz gibi çalışmaya inandıktan sonra neden olmasın? Neden başaramayasınız arkadaşlar? Lütfen kendinize bu anlamda da güvenin. Bekleyin bakalım tercihleriniz neticelensin. Ne çıkıyor ortaya? İstediğiniz bir meslek gelirse devam edersiniz. Oldu ya bir eskaza, yanlışlık eseri bir durum ortaya çıktı. Olağanüstü bir durum söz konusu oldu. O zaman da ona göre programınızı yapar ve ona göre sürecinizi devam ettirirsiniz bir dahaki seneki sınava kadar. Arkadaşlar buraya kadar bahsettiklerimiz tamam 2021 ve 2020 YKS'nin tercih kısmıyla alakalıydı. Tabii önümüzde şu anda bir okul açılma süreci var. Bu 11. sınıftan 12. sınıfa geçen ve diğer aslında bütün ara sınıfları ilgilendiren bir durum. Malumunuz pandemi bu süreci biraz etkiliyor şu anda. Neticede ortada bazı belirsizlik durumlar söz konusu. Milli Eğitim Bakanlığı bir açıklama yaptı biliyorsunuz. 4 alternatif ortaya çıktı. Bunlardan hangisinin icra edileceği henüz belli değil ama tabii pandemi sebebiyle böyle bir karışıklığın, böyle bir belirsizliğin olması gayet muhtemel arkadaşlar. Ama şunun altını çizmekte fayda var. Biz hep bunun üzerine konuşmalarımızı inşa ediyoruz. Biliyorsunuz artık arkadaşlar dijital çağa adım attık. Çok önceleri attık ama artık yavaş yavaş iyice %70'in üzerinde hayatımıza girmiş olan bu dijital süreçleri daha da derinden yaşamaya başlayacağız. Bunu kabullenmek durumundayız. Pandemi süreci esnasında yaşanan online süreçteki sıkıntılar birçok aileye acaba yine aynı sıkıntıları yaşayacak mıyız, böyle bir eğitim süreci yaşanacak mı ya da eksikler olacak mı gibi korku ortaya çıkardı birçok ailede. Yalnız bu endişeye asla mahal yok, gerek yok arkadaşlar. Velev ki bütün sürecimiz online olsun. Biz online süreçlerden de eğitimimizi, öğrenimimizi gayet iyi bir şekilde temin edebiliriz arkadaşlar. Buna inanmamız lazım. Neden mi? Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar dizileri, filmleri izliyoruz veyahut da kısa işte videoları izliyoruz YouTube'dan veyahut da başka yerlerden, sosyal medyadan gördüğümüz bir fotoğraf, bir resim bile bizi etkileyebiliyor arkadaşlar. Söylenen sözler, yapılan hareketler veyahut da giyilen kıyafetler, birçok şey hayatımızın birçok kısmına müdahale ediyor ve bizi şekillendiriyor aslında. Şimdiye kadar olan şey buydu. Şimdi eğitimimizi neden şekillendirmesin ki? Zaten geçmişte uzaktan eğitim dediğimiz süreçler vardı. Şimdi biraz daha bunlar ön plana çıkmış olacak. O yüzden tekrar altını çizerek söylüyorum. Eğitimin tamamı online bile olsa arkadaşlar bu süreç içerisinde hem eğitimimizi gerçekleştirebiliriz hem de öğrenimimizi gerçekleştirebiliriz. Tabii ki bazı pratik gerektiren süreçler vardır. Bunlarla alakalı tabii ki eğer böyle bir durum söz konusu olursa simülasyonlar gerçekleştirilebilir veyahut da bununla alakalı bir araya gelinebilecek ortamlar tesis edilebilir. Bunlar ileride tabii ki düşünülecektir. Ama biz bana göre en iyi ihtimal Tabii ki bakış açısına göre değişir. Kötü ihtimal de denilebilir ama tamamen online süreç bile olsa buna hazırlıklı olmalı ve eğitim süreçlerimizi bu anlamda revize etmeliyiz. Zihnimizi revize etmeliyiz. Yeni çağa uygun bir hale getirmemiz lazım arkadaşlar. Kendinize bu anlamda güvenin arkadaşlar. Çünkü bahane üretmek çok kolaydır. Başarısızlığın binlerce bahanesi vardır. Ama başarı kesinlikle ve kesinlikle hiçbir kenarında köşesinde bahaneyi barındırmaz arkadaşlar. Çünkü çok ciddi bir azim vardır arkasında. Çalışmak vardır, mücadele vardır. Bu anlamda online süreçler de bize eğitim ve öğretim yönünden katkı sağlayabilir. Bunu bu şekilde başarabiliriz arkadaşlar. Umarım videomuz içerik olarak sizlere fayda sağlamıştır. Bundan sonraki süreçte yine soracağınız sorular olursa her zaman kapımız sizlere açık arkadaşlar. Güzel bir seyir yaşamışsınızdır diye ümit ediyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte güzel şeylerle karşılaşırsınız. Tercih yapan arkadaşlarımız güzel neticeler alırlar. 2021 YKS'ye hazırlanan arkadaşlarımız güzel neticelerle buluşurlar 2021 yks sonucunda ve istedikleri meslek dallarına, tercih ettikleri alanlara yerleşirler diye dua ediyoruz, ümit ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, dijital devrime hazır olun arkadaşlar. Online eğitim gerçekleşebilir diyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Hayırlı günler diliyoruz efendim.